Abla vatandaşın nabzını ölçüyoruz. Nasıl vatandaşımızın durumu, bunu soruyoruz.
Normal.
Normal derken iyi mi kötü mü?
Aynı. Kötü doğrusu aynı.
Kötü. Niye kötü abla?
Kötü. Ekonomikten dolayı niye? Dört tane çocuk var mesela, bakmak zor.
Evet.
Aynen. Her şey pahalı oldu. Okula gidiyorlar aynı.
Bunlardan dolayı kötü diyorsun.
Bundan da ama başka yönde memnunuz onlardan. Hükümetten daha doğrusu yani.
Saydın o kadar, niye memnunsun peki?
Bilmiyorum ha, onlardan bir o ayrı bu ayrıdır yani.
Nasıl yani? Hükümet senin şartlarını daha iyi oldurması için yok mudur yani? Ekonomik sebepleri söylüyorsun ama ben yine de memnunum diyorsun. Neden?
Aynen. Bilmiyorum ya, kaç yıldır ona hep oy verdiğimiz için herhalde o yüzden.
Ha, kaç yıldır oy verdik, haksız çıkmayayım diyorsun yani.
<laughs> Aynen.
Tek sebep bu mu abla gerçekten?
Yok ya, mesela bilmiyorum bugüne kadar her şey ondan bilmiyorum yani. Bugüne kadar iyiydi ama tam geçen yıldan beri kötü oldu.
Evet.
Aynen.
Seçim olsa kime vereceksin?
Herhalde yine aynı.
Kötü oldu diyorum biraz önce.
Tam kötü olsa yine aynı kişiye veririz yani.
Niye abla, bak kameraman da gülüyor sana. Kötü oldu, başkasını denemek gerekmez mi?
Hayır ondan değilim, sen onu başkası gelse aynı olur.
Tamam, şimdi şöyle soralım abla. Pazara gittin. Hep aynı pazarcıdan alışveriş yapıyorsun. Yıllardır domatesi güzel geldi.
Aynen.
Tamam mı?
Evet.
Bir kere kötü geldi. Sana hep çürüğü çarığı verdi. Haftaya gider alır mısın ondan?
Yok.
Niye oy veriyorsun o zaman?
Gelen aynı olduğu için mesela.
Nasıl yani? Ha, gelen kişi de aynı olacak.
Aynen.
Bir denemek lazım değil mi?
Bilmiyorum ya. <laughs> Bence lazım da yani.
Yine de vereceğiz diyorsun yani.
Aynen.
Tamam. Karşılıksız diyorsun yani.
Aynen.
Vallahi abi herkes aç yani. Asgari ücret alıyoruz, yetmiyor. Açız yani, açıktayız.
Bak biraz önce burada bir asgari ücretli abiyle röportaj yaptık.
2023'te
O kadar çok övdü ki iktidarı.
onun kafası dönmüş artık. Onun beyni artık onu asgari ücret 1 milyar olsa yine verir herhalde oyunu.
Evet.
Bittik 2023'te.
Sen genç olarak geçinemiyor musun asgari ücretle?
Yok abi nerede geçiniyoruz?
5,5 milyar yetmiyor mu bekara?
Yetmiyor abi. Olmuş dershane 15 milyar. Üniversite hazırlamaya dershane yazılsan. Ben yeni sınava girdim. Uzaklara gidemiyorum abi. Uzak yerlere gidemiyoruz. Nasıl gideceğiz?
Evet.
Para yok. Ailede de para yok.
Mecbur dershaneye yazılmak için işe mi girdin?
Aynen abi ya. Vallahi bittik. Gençlik öldü. Yani hiçbir keyfimizi süremiyoruz şurada bir yere oturup. Bitiz.
Bundan önce iyi miydi peki ya da abilerinden gördüğün kadarıyla nasıldı?
Ondan önce. Ondan önce yine iyiydi abi. Hiç kimsenin böyle bir ekonomi sıkıntısı yoktu. Var mıydı abi? Yoktu yani.
Evet. Olan bize oldu diyorsun yani kardeşim.
Olan tabii bize oldu abi. Halka oldu. Zengin zenginledi. Fakir iyice fakirledi abi.
Eyvallah.
Bittik yani.
İnşallah güzel olur. Umudunu kaybetme kardeşim.
İnşallah yıkacağız abi 2023'te.
Teşekkür ederiz. Kime vereceğiz oyumuzu?
Tayyip hariç herkese.
Bir de HDP de değil abi.
Evet. Onun dışında herkes olur diyorsun.
Onun herkes olur abi, herkes.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sizden alalım mı arkadaşlar? Gel. Sen kime veriyorsun oyunu 2023'te?
Köpek gelse köpeğe vereceğim ona kadar yani.
O kadar diyorsun yani.
O kadar.
Niye AK Parti değil kardeşim? Niye soğudu vatandaş bu kadar?
Zamlar. En kolay zamlar. Ya öğrenci yapılan zulümler. Şu anda KYK düşürdü galiba bildiğim kadarıyla. Onu da gidip oy toplamak için yaptı onda. Suriyelileri alıyor buraya. Sırf oy toplamak için. Yani değişen bir şey olmayacak. Yine aynı.
Eyvallah.
Aynı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Şunu söyleyeyim, ben sürekli de AKP oyumu da veriyordum. Bu saatten sonra da vermeyeceğim yani.
Evet.
Yani onu düşünüyorum, bundan sonra da vermeyeceğim yani.
Siz de mi AK Parti'ye veriyordunuz hocam? Kimi tercih edeceksiniz? Var mı bir adayınız?
Bakacağız. Ama yeni kan lazım bence.
Evet. Siz hocam siz?
Valla ben açıkçasını söyleyeyim, ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim yani.
Bir AK Partiliyim ama Kılıçdaroğlu'ndan vereceğim diyorsunuz.
Aynen vereceğim.
Niye Kılıçdaroğlu peki?
Bu sefer de o gelsin. Ya bu asgari ücretine de bu adam öne atmıştı dedi. Asgari ücret de onun sayesinde arttı zaten.
Hı hı.
Kılıçdaroğlu asgari ücretini arttıracağım, şu kadar yaptıracağım demişti. Arkasından Cumhurbaşkanı geldi. Ben işte şu kadar ben de arttıracağım dedi.
Hı hı.
Ama Tayyip Erdoğan Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi şimdi ÖTV'yi düşürecek. Ya bilmem bir şeyler yapacağım. Bakalım bir de onu deneyelim ya.
Evet.
Diyor da düşürecek mi o var.
Yani ya yapar ya, diyor bir şey yok.
Diyor da işte o var işte.
Yapar inşallah. Yani yapar, yapsın da evde hedefimiz o yani.
İnşallah yapar.
Evet.
Her şey pahalı. Yani düşürsün. Adam diyor yani Kılıçdaroğlu niye bir garibanın diyor kapısına bir arabası olmasın diyor, evi olmasın. Sabah diyor akşam diyor aç evine giriyor diyor.
Hı hı.
Şimdi pandemin mesela yardım. Ben şu an mesela ben düğün işleriyle uğraşıyorum. Düğünlere gidiyorum. Hani sigortam yok. Ben düğün olursa saz çalıyorum, şarkı söylüyorum. Sigortalı işim de yok. Mesela yardıma gidiyorum. Pandemi sosyal yardımına destek yardıma gidiyorum. Anne yaşlılık maaş alıyor. Baba yaşlılık maaş alıyor. Ev kira. Benim kızım var 17 yaşında okuyor lise. Yazıyorum gidiyorum yardıma. Red geliyor. Diyor he, bana red geliyor.
Zengin alıyor, hep gelir tabii.
Niye red geliyor? Diyor ki senin diyor şeye muhtaç olmaman diyor. Bir de öyle yazmış E-Devlet'ten. Arkadaş beni araştırın o zaman.
Evet.
Neye yardıma muhtaç olmamanın nedeni?
Bir zengin aldıydı, farkına varıyor musun?
He?
Ferrari'si vardı
Alamıyoruz bunları
Evinde
adamın.
yani.
Sana.
arabası olan alıyor.
Bir zengin aldı.
4 tane arabası var, 3 tane dairesi var.
Evet.
Tamam mı? Alıyor abi yani, bunları alıyorlar yani. Ama işte
Evet. Bu yüzden AK Parti'ye değil de Kılıçdaroğlu'na vereceğim diyorsunuz yani.
Vallahi ben bu sefer deneyeceğiz.
Bir deneyeceğiz diyorsunuz yani.
Ben inşallah ona vereceğim.
Çoğu vatandaş da denemeyeceğiz diyor yani.
ya kim gelirse gelsin yani ama hayırlısıyla gelsin.
Yok.
Ya şimdi Kılıçdaroğlu geldiği zaman ne olacak ki? Ne yapabilir yani? Kılıçdaroğlu ne yapabilir?
Ya şimdi öyle düşünmeyeceksiniz.
O da
Kimse bir çözüm bulamaz mı diyorsun abi bu ekonomiye?
ya gene kim bulursa bulur, ben sana söyleyeyim mi? Gene bulursa Tayyip Erdoğan bulur. Bulur abi.
Adam bulur abi.
Ya herkes görüşüne tabii saygı duyulur.
Herkese res çekiyor adam. Adamın arkasında bir kişi mi var ya? 6-7 parti bir olmuş. Erdoğan'ın peşine düşmüş.
Ya bırak abi ya, Allah aşkına bırak.
Ya herkesin düşüncesine, görüşüne,
Gel sen de konuş kardeşim gel.
Gel sen de görüşünü yap.
Bırak abi, ne Erdoğan Allah aşkına ya.
herkesin
Görüşünü yap sen de, ben görüşümü söylüyorum.
Ya bırak abi. Bitirdi bizi ya, baksana abi.
Bitmemiş hiç, sigara içiyorum bak.
Bak.
Abi tütün la. Valla.
İçme.
Şuna bak. Bak.
abi herkes içiyor ya.
5 lira 5 şurada bak.
Bu abi yok. Şu an bununla sen bir şey yapamazsın.
5 lira.
Ya ben bir şey yaparım demiyorum.
5 lira.
Yok.
Görüş.
Ha görüşünü sunabilir. Herkes görüşünü sunabilir. Bunda sıkıntı yok.
Ya bırakın abi, ne görüş Allah aşkına ya.
Bana bir görüş sunuyor, ben sunuyorum.
Siz kimi destekliyorsunuz? Sizin tercihiniz kim olur?
Ben Erdoğan'ı desteklemiyorum abi. Erdoğan hariç herkese okeyim.
Ben de Erdoğan'ı desteklemiyorum abi.
Desteklemiyorum.
Desteklemeyebilirsin kardeşim.
Sevmiyorum abi.
Sevme.
Benim gençliğimi çaldı.
Belki o da seni sevmiyor.
Sevmiyor abi zaten zaten sevse bizi bu hale düşürür mü?
Sevmesin zaten. Benim gençliğimi çaldı. Kim verecek benim gençliğimi göre?
Herkese soracak olursan hepsi diyecek gençliğimi çaldı.
Kim verecek benim gençliğimi?
Abi çaldı çünkü. Herkes bak ne sen kendin söylüyorsun.
Kim verecek abi benim gençliğimi?
Herkesin gençliğini çaldı.
Gel sen bak kendi görüşünü konuş, ben
Benim şu an imkanım
Abi
kendi görüşümü konuşayım.
olsa bak kendi görüşümü söylüyorum zaten.
ben diyorum, benim gençliğimi kim verecek şimdi bana?
Çaldı derken ne oldu hocam
Kim mi verecek?
Neyi çaldı?
mesela?
Ne oldu hocam?
Ekonomi mesele.
Ben sana anlatayım abicim.
Bu sınavlar oldu hocam, lafı kes. Bu sınavlar oldu.
Estağfurullah abi.
Sınavlarda oyun oynanıldı.
Evet, KPSS oldu.
Neden bunlar böyle yapıldı? Niye bunlar he, niye gençlerin
Benim geleceğim çalınıyor abi.
Çünkü ÖSYM başkanlığı istifa ettiriyor değil mi?
geleceği? Herkes aynen.
Ne oldu abi? Tekrar sınav olacak. Kim geldi?
Hakkıyla kazanan oldu.
İsmail Ağa Cemiyeti'nden biri geldi şu an ÖSYM başkanlığına.
Doğru. Herkes 300-300 almış.
E bu adam da bu tarikatlara çalışacak.
Yazık günah değil mi?
E ne olacak abi? Biz hiçbir yere bağlı değiliz. Ben hiçbir şekilde hiçbir siyasi partiyi tutmuyorum. Desteklemem abi.
Evet.
Bana ne? Gitsin gençlerin hakkını versin. Çocukların hakkını versin. Bittik abi. Bütün gençlik perişan ya. Allah çarpsın herkes perişan ya. Şu esnaflar abi gidin bir bakın ya abi. Perişan ya, adam iş yapamıyor. Bizim orada 5 tane adam 5 tane devir teslim yaptı ya. Bakkal ya. Mahallenin 20 yıllık esnaf topladı tarantasını. Yürüdü gitti abi. Köyüne gitti adam.
Perişanız yani, başka bir şey yok.
Yani çoğu da iyi. Neden perişan?
Valla ülkenin durumu ortada. Enflasyon yüzde bilmem yüz kaçlara gelmiş yani.
Evet.
Alım gücü, alım gücü hissediyoruz, iliğimize kadar hissediyoruz.
Hissediyor musunuz bunu vatandaş olarak? Evet.
Bırak normal hissetme yani iliğimize kadar hissediyoruz bunu. Yani gidişat gidişat değil yani.
Evet. Asgari ücretle mi çalışıyoruz?
Yani ha, asgari ücret olmazsa bile biraz üstüne çalışsın ama yetmiyor, yetmiyor.
Hı hı. Evli miyiz? Çocuk var mı?
Evliyim, iki çocuğum var evet.
Allah bağışlasın.
Yani
Ailede tek siz mi çalışıyorsunuz?
aynen ben tek çalışıyorum şu an.
Nasıl oluyor hocam? Var mı bir yöntemi ya da nasıl geliyor mu ay sonu?
Ay sonu ucu ucuna geliyor yani. Nasıl geliyor? Oradan kısıyorsun, buradan kısıyorsun. Kendinden feragat ediyorsun çocukların için yani başka bir şey yok.
Evet. Yaş kaç?
Yani yaş 30.
Yaş 30. Yaşlandık diyorsun yani hocama.
Yani yaşlandık. Yaş 30 ama içim çürümüş diyeyim sana hani dertten kederden diyorlar ya hani o misal.
Evet.
Yani
Genelin durumu da böyle diyorsun yani.
ülkenin geneli derken %80'i böyle yani. Bence bana göre öyle yani şimdi git kime sorarsan sor burada çevir 10 kişinin 8'i sana aynı şeyleri söyleyecektir yani bana göre.
Evet.
Evet. Seçim var hocam 2023'te. Bu koşullarda kimi desteklemeyi düşünüyoruz?
Valla ben siyasi olarak değil de hani nasıl diyeyim sana? Ya Cumhurbaşkanlığı mı dersin hani kim gelir iyi olur bilmiyorum ama bu hükümet giderse bence iyi olur. Hani A partisi B partisi değil yani hangisi iyiyse o gelsin isterim ben.
Evet.
Hani genel olarak ama hani ben bu hükümetin gitmesini istiyorum açık ve net yani.
Herkes stresli. Ben fabrikadan çıktım şu an. Ekonomik açıdan herkes stresli şu an.
Evet.
Fabrikada uygun zammı alamıyorlar. Devletin açıklamış olduğu zammı.
Hı hı. Çıktım derken işten mi?
Ha, işten Hayır hayır, işten şu an çıktım.
Temelle ayrıldınız yani. Ha, normal çıktınız, evinize gidiyorsunuz.
Aynen. 25 yıldır bir kimyagerim ben.
Hı hı.
Çalışıyorum bir firmada. Durum öyle.
Evet.
Ayrıca EYT'liyim. Yaşa takıldım. Onun bir stresi var.
Evet.
Durum öyle yani.
Hayatımız stres diyorsunuz yani.
Aynen öyle. Yüzü gülen insan sayısı çok az.
Evet. Yo, memnun olan kitle de var abi.
Aynen öyle.
Onlar için ne diyorsunuz?
Var şöyle ekonomik durumu arazi yüzünden iyi olan, geçimi şöyle bir takım gelirleri olan insanlar çok çok iyiydi.
Hı hı.
Çok çok iyi durumda. Durum böyle yani.
Ama normal halk kötü durumda diyorsunuz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Biz YouTube kanalıyız canım. Teşekkür ederiz.
Durum öyle.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.